Bugünün ilk Skype bağlantısını Savaş Çorlu'yla yapacağız ve Galatasaray'ın gündemini kendisiyle konuşacağız. Savaş, günaydın, hoş geldin yayınımıza.
Günaydın sevgili Ezgi, iyi yayınlar.
Çok teşekkürler, çok sağ ol. Evet, şimdi konuşacağımız birkaç ana madde var aslında Galatasaray'ın gündeminde. Önce Marcao ile başlamak istiyorum ben. Tabii ki pek çok transfer de aslında Marcao'dan gelecek, gelire bağlı. O nedenle çok çok kritik, çok önemli Galatasaray için. Ne aşamada şu anda Marcao ve Sevilla arasındaki görüşmeler, Galatasaray ve Sevilla arasındaki daha doğrusu?
Marcao'da bugün çok önemli gelişmeler demeyeceğim ama Marcao bugün artık neticelenmesini bekliyorum, sonlanmasını bekliyorum. Kamp kadrosunda kendisi var ancak kamp kadrosuna dahil edilmeyecek. Sağlık kontrolü bekliyorum. Sevilla ile görüşmelerde artık yaklaşık bir aydır Sevilla ile görüşmeler vardı. Marcao Sevilla ile anlaşmıştı. Her ne kadar Okan Hoca, kulüp yetkilileri Marcao kulüpte kalmak istiyor. Galatasaray'ın maddi olarak kar etmesini istiyor. Daha fazla bir miktarda bedelde bonservisle satılmasını istiyor açıklaması yapsa da Marcao'nun aklı her zaman Sevilla'daydı. Ben Marcao'nun bugün takım öğleden sonra kampa gidiyor, Avusturya kampına. Marcao'nun kalıp Sevilla için sağlık kontrolünden geçeceğini ve artık bu transferin Galatasaray adına bir mutlu sonuna noktalanacağını bekliyorum. Gelişmeler bu yönde. Sevilla yetkilileri İstanbul'da, Marcao bekliyor bu transfer uzun zamandır. Rakam bazlı olarak da daha önce 8 milyon, 10 milyon, 12 milyon eurolardaydı sevgili Ezgi. Rakam hakikaten telaffuz etmek çok zor. Ben de kapı açıklamasını bekliyorum. Bonuslarla beraber, şampiyonluk bonusu, yüzde primlerle beraber bir 16-17 milyon euroyu bulacağı iddia ediliyor. Belki bir miktar daha fazla olabilir ama Marcao transferinin ben bugün artık netleşmesini bekliyorum. Galatasaray adına, Marcao adına açıkçası. Gelen para transferi dedin. Ne kadarı transfer harcanır biliyorsunuz. Bankalar Birliği transferler satışlarında %40'ını alıyor. Dolayısıyla burada 15 milyon euro para gelmiş olsa aşağı yukarı 6-7 milyon eurosunu Bankalar Birliği alıyor. Diğeri de tabii ki transfere kullanacak. Transferde büyük bir hareketlilik var. Galatasaray taraftarı merakla bekliyor. Ama artık Marcao Galatasaray'a veda edeceğini çok net bir şekilde söyleyebiliriz. Çünkü bugün Avusturya kampına götürülmeyecek kendisi.
Peki şimdi Marcao'dan daha doğrusu elde edilecek gelirle nasıl bir transfer politikası izlenecek? İstersen biraz da ondan bahsedelim. Şimdi gündemde farklı farklı adaylar var. İlk olarak Oliveira'dan bahsedelim istersen. Zira liste başı olduğu söylenen oyuncu Oliveira. Erden Timur İtalya'ya gitti, görüşmeler yapacak ama bir taraftan Portekiz'de görüşmeler yapılacağına dair haberler de var. Savaş, istersen o konuda da izleyicilerimizi aydınlatalım. Kaç oyuncu için nerelere gidecek Erden Timur? Yoksa bir noktadan sonra Marcao transferini bitirip acaba Cenk Ergün de mi Avrupa seferine başlayacak?
Şimdi Cenk Ergün'le Erden Timur arasında transferde bir belirsizlik var mı ya da bir anlaşmazlık var mı bilemiyorum ama İtalya'da baktığımız zaman Cenk Ergün'ün başladığı transferlere bir anda tekrar yeniden Erden Timur yöneldi. Özellikle mesela baktığımız zaman João Pedro transferi için uzun zamandır Cenk Ergün görüşüyordu. Bir anda tekrar Erden Timur'un görüşeceği ve sonlandıracağı haberleri gelmeye başladı. Tabii burada João Pedro çok önemli bir oyuncu. 30 yaşında, az önce haberlerimizde dedik, son vuruşları çok iyi. 10 numara görevi yapıyor. Güçlü fiziği var. Fakat Sergio Oliveira ismi bir anda sürpriz bir şekilde ortaya çıktı. Hani biz Galatasaray João Pedro'yu bitiriyor derken bir anda Sergio ismi ön plana çıktı. Dün gece geç saatlerde Erden Timur'un bu konuda çalışmalar yaptığını biliyoruz. Bugün hatta transferin sonlanacağını duyduk. Ama şöyle ben bir Sergio Oliveira ismini duyar duymaz bir baktım. Galatasaray'ın uzun zamandır aradığı hani bu 6 numara özelliği var mı? Acaba ne yapmış diye. 2011'den beri bak Benfica oyuncusu bakıldığı zaman Porto oyuncusu Porto'dan kiralık olarak gitmiş. Tekrar bir yıllık verdikten sonra bonsa 1 milyon euro diyerek geri almış. 10 senedir sadece Porto'da düzenli olarak bir sene forma giymiş. Onun dışında hep kiralık. Yarım sezonda iki defa gitti geldi. Bu sezon Roma'da oynamış. Tek CV'sine baktığımız zaman oyuncuyu çok iyi tanımıyorum ama Roma'da bir sezon düzenli forma giydiğini gördük. Orada da 14-16 maç galiba yanlış hatırlamıyorsam. Dolayısıyla bir kapalı kutu bir transfer bence. Çünkü ben her zaman şunu söylüyorum sevgili Ezgi, istikrara bakarım. Bir futbolcu kaç maç, kaç sene üst üste nerede forma giymiş? Şimdi 30 yaşına gelmiş bir oyuncuyu bakıldığı zaman istikrarlı bir şekilde bir sene arka arkaya forma giydiği bir takım yok. Ama bu transferde de bugün neticelenecekmiş gibi gözüküyor. Dün akşam gelen bilgiler Erden Timur'un bu transferi noktalamaya çok yaklaştı. Hatta futbolcunun bugün İstanbul'a gelecek. Kampa yetişmesi zor gözüküyor. Eğer bu transfer mutlu sonla noktalanırsa oyuncu Avusturya kampına dahil olacak önümüzdeki günlerde. Belki bayrama, belki bir gün sonra. Ama maliyet olarak da baktığımız zaman konuşulan rakamlar işte 4 milyon euro, 2,5 milyon euro, biraz değişik bir transfer açıkçası. Yani maliyet açısından.
Peki şimdi biz hep 6, 8 ve 10 numara transferlerinden bahsediyoruz. Bahsi geçen oyuncular, bu bölgelerin oyuncuları. Ama Okan Buruk bir forvet ihtiyacına da dikkat çekmişti. Yine Diagne ile Mustafa Muhammed'le yollarına ayrılabileceğine dair haberler aktardık. Bu noktada santrfor konusuyla ilgili nasıl bir gündem var?
Şimdi yerli olarak Umut Bozok'la görüşülüyor. Uzun zaman sonra ilk kez kulübüyle temasa geçildi. Oyuncu bekliyor. Oyuncuyla henüz daha birebir görüşme olmadı. Ama oyuncunun en başından beri Galatasaray'da oynamak istediğini biliyoruz. Dolayısıyla burada yönetim kulübüyle görüştü. Öncelik tabii 6 ve 8 numara olduğu için burada 6'ya öncelik numara yani verildi. Çünkü şimdi Marcao da gittiği zaman yeni bir stoper gündeme gelmesi gerekiyor. Bunun için de Denayer'le daha önce bir temas sağlanmıştı. Burada 6 numaradan sonra evet golcü Umut Bozok beklemedi ama João Pedro da baktığımız zaman 10 numara gibi ama forvet forvet arkası arıyor. Çok seri bir oyuncu. Burada da Acaba Galatasaray'ın mevcut oyuncuların 3 tanesinin içinde elde kim kalacak? Mustafa Muhammed hala bonservisi onuna kadar süre istenmişti. Onuna kadar 4 milyon dolar yatırılması gerekiyor. Mustafa Muhammed 4 milyon dolar yatırıldıktan sonra satılacak mı? Diagne büyük ihtimalle gidecek. Gomis'den Okan Hoca'nın raporu doğrultusunda kalması yönünde, yani kalmaması yönünde bir rapor verdiği iddia edilmişti. Galatasaray'a bir değil belki iki tane golcü gerekebilecek. Bu üç golcüden de yollar ayrılırsa eğer. Çünkü şu anda Mustafa Muhammed'in 4 milyon dolara satılmanız halinde, yatırmanız halinde 8 milyon dolarlık teklifler olduğu söyleniyor euroluk. Yani böyle bir şey de olabilir. Bambaşka bir Galatasaray geliyor. Okan Hoca ile beraber Galatasaray'ın geçen sezon yapmış olduğu ya da yapmaya çalışmış olduğu yeniden yapılanma, geleceğin Galatasaray, Okan Hoca ile biraz daha temeller yerli üzerine atılmaya başladı. Umut Bozok, Kaan Ayhan. Kaan Ayhan için çok ciddi adımlar atıldı. Erden Timur İtalya'da bununla ilgili de çok sıkı temaslarda bulunuyor. O da bugün yarın belki neticelenecek. Çünkü daha önce istenen o 5 milyon euro bandındaki bonservis ücreti biraz daha aşağılara çekildi. Belki 3, 3,5 bandında bu transfer bitebilir. Erden Timur bu konuda da Dursun Özbek'e vermiş olduğu raporlarda çok net bu transferdeki gelişmelerden bahsediyor. Dolayısıyla yerli oyuncu Umut Bozok, Kaan Ayhan, transferde Abdülkerim Bardakçı, diğer taraftan sol bek, yani Galatasaray'ın elinde bir yerli havuzunun oldukça geliştirdiğini ve Okan Hoca'nın da takımı hem gençleştirip hem de yerli rotasyonun genişletmesini istediğini biliyoruz. Ya bir hareket olacak Galatasaray. Çünkü Galatasaray taraftarı gerçekten çok merak etmeye başladı. Transferler, yolda bizi görenler, markette bizi görenler, yani herkes Galatasaray transferleri ne oldu diye sormaya başladı. Çünkü Galatasaray yönetimi gelirken biz transferlerimizi hazır ve çok seri bir şekilde bitireceğiz sözü verilmişti. O yüzden de biraz taraftarların tedirginlik yaşamaya başlayınca Galatasaray yönetimi bugün itibariyle ben net bir şekilde düğmeye basıp bir seriye geçeceğim ama ben bugün bir transferden fazla olacağını zannetmiyorum. O da ya Sergio Oliveira olacaktır ya da büyük ihtimalle Joao Pedro olacaktır. Bu iki oyuncu için de çok ciddi çalışmalarını sürdürüyor Erden Timur İtalya'da.
Kaan Ayhan'ın Trabzonspor'un da gündeminde olduğunu biliyoruz Savaş. Sence hangi takım daha yakın Kaan transfer etmek?
Şimdi iki takım da oyuncuyu çok istiyor. Abdullah Hoca da çok istiyor. Galatasaray'da Okan Hoca da çok istiyor. Galatasaray yönetimi de çok istiyor. Şimdi Erden Timur'un ifadelerine bakacak olursak Kaan Ayhan transferi bitmek üzere. Yani yönetim bu konuda bir mesaj almış kendisinden. Pazarlıklar sürüyor. Oyuncu da Galatasaray'da oynamak istediğini ifade ediliyor. Ama bu transfer hiç belli olmaz. Şu anda Trabzonspor'un da uzun zamandan beri istediğini biliyoruz ama bu bütçeye bağlı. Trabzonspor bütçe konusunda Galatasaray'a göre biraz daha rahat. Transferlerdeki planlamasını uzun zamandır çok iyi yapıyor. Galatasaray bu transferde özellikle Erden Timur'un İtalya'da kendisiyle ve kulübüyle görüştüğünü biliyoruz. Dolayısıyla bu transferde dün itibariyle Galatasaray biraz daha yakındı ama bugün ne olur bilmiyorum. Galatasaray bugün bence önceliği, yani gün içinde ilk Marcao transferi, ardından da ya Sergio Oliveira olacaktır ya da Joao Pedro olacaktır. Bu iki transferden bir tanesinin kap yetişimi bilmiyorum ama bitti açıklamasına çok yakın transferler diyebilirim yani.
Peki sence Galatasaray geç kalıyor mu Savaş? Evet, belki sezonu erken açmayacak ama netice itibariyle şimdi Avusturya kampı başlıyor. Burada hazırlık maçları yapılacak. Okan Buruk takımı hazırlamaya çalışacak. Bu noktada sana göre geç mi kalıyor yoksa ideal zamanda sağlam adımlarla mı ilerliyor Galatasaray? Hangi açıdan bakmak lazım?
Normal bir zamanda olsaydı ideal zamanda ilerliyor diyebilirdim ama siz seçilirken, göreve gelirken bizim transferlerimiz hazır, kaynak arayışımız yok, transferler için bütçemiz hazır demiştiniz. Dolayısıyla burada ben bir geç kalıyor ifadesini çok rahat kullanabilirim. Çok samimi söylüyorum bunu. Seçimden önce Sayın Dursun Özbek ve ekibi, Erden Timur da bunun içine dahil, 30 milyon euro transferler için ayrılan bütçe, yapılacak olan isimler belli. Bizim transfer politikamız belli denilmişti. Ama şu anda neredeyse seçildiklerinden bu tarafa bir ay yakın zaman olacak. Dolayısıyla burada ben bir geç kalınıyor ifadesini çok rahat kullanabilirim sevgili Ezgi. Erden Timur bir taraftan, Cenk Ergün bir taraftan. Sayın Başkan iyi niyetli bir şekilde dört koldan çalışıyoruz dedi. Erden Timur, Cenk Ergün, Okan Hoca, yönetim kurulu iyi niyetli bir şekilde. Ama bir taraftan da şunu da belirtmek lazım. Sayın Başkan'ın Burak Elmas döneminden bu tarafa çok ciddi bir borçla devraldıkları bir kulüp oldu. Bunun için de iyi niyetle çalıştıklarını ifade ediyor Sayın Başkan. Ama ne olursa olsun bu göreve gelmeden önce zaten belli olan şeylerdi. Siz seçilmenizdeki en önemli etken projeleriniz, maddi kaynakınız, kaynak arayışlarınızı hazır olması, kasa kolaylığını ifade etmeniz ve transferlerin hazır olduğunu ifade etmeniz. Şimdi bakıyorum Denayer'le görüşüldü, Kaan Ayhan'la görüşüldü, Umut Bozok'la görüşüldü. Bir dünya yıldızı, dünya starı denebilecek bir altı numaradan bahsediliyordu. Ama şu an gelinen noktada Sergio Oliveira. Yani gerçekten erken konuşmak istemiyorum fakat oyuncunun ben background'una baktığım zaman son 10 yılda hep kiralık. Ve bunların içinde tek olumlu anda görebileceğimiz geçen sezonki Roma macerası. Ya o yüzden ben geç kalındı diyebilirim. Bunu çok rahatlıkla söyleyebilirim ama kendi ifadeleriyle ve projeleri bazında baktığımız zaman geç kalındı. Yoksa Galatasaray daha önceki dönemlerde, yıllarda kamplara, hiçbir kampa tam kadro gittiğini hatırlamıyorum. Burada kampa gidilirken iki transferle gidiyor. Kampta transferler devam edecektir. Ama Galatasaray taraftarının adına söyleyeyim. Sokakta, yolda, markette karşılaştığımız taraftarların abi yine mi transferler geç kalıyor? Ne olacak bizim Galatasaray transferleri diyenlerin sayısı oldukça fazla.
Bugün iki gazetede Nwakaeme iddialarını okuduk, aktardık izleyicilere. Savaş, sana sormak istiyorum. Gerçekten Nwakaeme ile bir ilgisi, bir görüşmesi var mı Galatasaray'ın?
Yalanlama gelmedi ama maliyetli bir oyuncu. Galatasaray Nwakaeme transferi gerçekleşir mi? Gerçekleşirse şaşırmam. Çünkü maliyetler bazında baktığımız zaman ben Sergio Oliveira'ya konuşulan rakamlar 4-4,5 milyon euro bonservis bedeli, yıllık işte 2 milyon euro yakın rakamlar. Denayer için keza aynı şekilde bakıyorsun, J. Pedro için yine aynı şekilde. Nwakaeme'de bu şartlarda bakıldığı zaman diğer şu anda adı geçenlerin maliyetine bakıyorum. Nwakaeme'de olabilir diyorum. Çünkü dün akşam Saatlerinde Dursun Özbek'le menajerinin bir görüşme yaptığı iddia edilmişti. Yalanlama gelmedi. Olursa şaşırmam açıkçası. Ama bugün itibariyle Galatasaray'da gerçekten bir transfer hareketi başlayacak. Bayrama kadar dediğim gibi tekrar toparlayacak olursak bugün Markan için ayrılış süreciyle ilgili çok net gelişme bekliyorum. Çünkü marka götürülmeyecek. Bu da sağlık kontrollerinden geçecek seviye hayatına. Diğer taraftan da yeni gelişme olur bilmiyorum ama Nwakaeme'den önce tabii ki Galatasaray'ın daha önce görüştüğü 6 numara, 8 numara, forvet Umut Bozok, eğer marka gidiyorsa oraya alınacak bir stoper. Öncelikleri bir an önce Galatasaray'ın yapması gerekiyor ya bence. Yoksa Nwakaeme çok bu ligin en önemli oyuncularından. Ama yaşı da bir hayli ilerledi. Trabzonspor'la şampiyonluk yaşayıp Şampiyonlar Ligi'nde oynayacağı halde maddi anlamda anlaşamadan ayrıldı. Galatasaray bu transferi Trabzonspor'un yapamadığı şartların üzerine çıkarsa maliyetli bir oyuncu olacaktır tabii ki. Hem yaşı gereği ama ligde izlemek istemeyeceğim bir oyuncu açıkçası.
Peki Savaş Çorlu, çok çok teşekkürler verdiğin bilgiler ve yorumların için. Güzel bir gün diliyorum sana.
Ben teşekkür ederim. İyi yayınlar. Teşekkürler.
Çok teşekkürler.